Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Burada 2 su bardağı su, 2 su bardağı toz şeker var. Ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika daha pişireceğim. Sonrasında da limon sıkacağım birkaç damla. Şerbetimiz soğuk olacak, tatlımız sıcak olacak. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Burada 100 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı var. Şimdi buna sıvı malzemelerimizi ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı kadar sirke. Şimdi bunları karıştıralım bir. Kuru malzemeleri ekliyorum. 1 su bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, bir de un ekleyelim. İlk etapta 2 su bardağı un ekleyelim. Bir karıştıralım. Yaklaşık 1 su bardağı daha unu şöyle azar azar ekleyeceğim ve yoğuracağım. Yumuşak bir hamur olsun. Ele yapışmayacak bir hamur olsun. Şimdi hamur hazır. Hemen toparlandı. Yumuşak, güzel, ele yapışmayan bir hamur. Şimdi bunu ikiye böleceğim. Yarısına kakao ekleyeceğim. İsterseniz direkt böyle de yapabilirsiniz sade. Ya da yarısına benim yaptığım gibi kakao ekleyebilirsiniz. 1 yemek kaşığı kakao ekleyelim şimdi. Ve tekrar hamuru yoğuralım. Evet, iki hamurum da hazır. Şimdi açacağım. Şimdi öncelikle beyaz hamurdan başlayalım. Ama şöyle biraz un eklemek istiyorum. Çünkü ikiye böldükten sonra 1 yemek kaşığı kakao koyduğum için diğer hamura o da biraz sertleşti. Bunu da dengelemek için aynı şekilde biraz daha un ekleyip şöyle yoğurabilirim. Sonrasında açacağım. Şimdi hafif unlayarak açacağım. Altına üstüne un serpelim. Hamuru şöyle yarım santim kadar incelttikten sonra bardakla kesiyorum. Şimdi kakaolu olanı açacağım. Beyaz olan hamurun hepsini açtım ve şekillendirdim.
Şimdi bütün hamurları yuvarlak olarak kestim. Bir kakaolu bir sade olarak şöyle hafif üst üste gelecek şekilde koyuyorum. Toplamda 4 tane koymuş olacağım. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi saralım. Çok kolay şekil vermesi de gayet eğlenceli bir tatlı. Şu şekilde döndürüyorum. Böyle biraz sıkıştıralım. Şimdi aynı şekilde yine yapalım. Şimdi rulo yaptığım hamurları şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ve bu şekilde çeviriyorum. Sadece bu kadar. Çok güzel bir gül tatlısı elde etmiş oluyoruz. Şekli çok güzel çıkıyor. Kakaolu olduğu için de daha belirgin oluyor bence. Renkli renkli daha güzel. Ama isterseniz dediğim gibi yine tek de yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Bu şekilde gül tatlılarımızı oluşturuyoruz. Bunları da keselim. Hepsini bu şekilde oluşturacağız. Tatlılarımı tepsiye dizdim. Sadece 4 tanesini sığdıramadım. Artık onları da sıkıştırmak istemedim. Şöyle ortalarına fındık koyuyorum. İsterseniz badem koyabilirsiniz. İsterseniz yine sade bırakabilirsiniz. Tercih sizin. Bir de fındık olsun dedim. Ortasında yakışıyor fındık. Şimdi 180 derecede ısıttığım fırına tatlılarımı gönderiyorum. Aşağı yukarı 20-25 dakika boyunca pişecek. Hafif pembeleştiğinde, kızardığında fırından alabilirsiniz.
Evet, tatlılarım fırından çıktı. Hemen sıcakken soğuk şerbetimi dökeceğim ama şöyle borcamı almak istiyorum. Öncelikle altında pişirme kağıdı da var zaten. O yüzden bunun üzerine şerbet dökmek istemiyorum. Şöyle borcamı alalım. Evet, şerbetimizi dökelim. Şimdi tatlıların şerbetini çekmesini bekleyelim. En azından bir yarım saat kadar bekleyip ondan sonra servis edelim. Evet, tatlılarımızı dinlendirdim. Şimdi servis tabağına alacağım. Şimdi tatlımızın tadına bakalım. Kıyır kıyır olmuş, tam istediğim gibi. Şöyle çatalı dokundurduğumda zaten anlıyorsunuz. Dışı biraz daha kıtır, içi biraz daha yumuşak. Şerbeti biraz daha da çekebilir hatta. Ama yine benim sevdiğim bir kıvamda olmuş. Aşırı yoğun şerbetli sevmiyorum çünkü. Daha fazla dinlendirirseniz daha şerbetini çekmiş olur. Ben sadece yarım saat dinlendirdim şu anda. Ama çok güzel bir kıvamda. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar. Yeniden yeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.